Kara kuzular bunlar. Alaş'ın gelişine bak be. Uzaktan sesimizi duydu. Sevine sevine geliyor. Oğlum benim. Ana şu ekmeği versene.
Dede nerede lan? Ne? Bunu bekletiyor.
Yemiyor da, yedirmiyor da.
Öyle yağ olacak, kaymak olacak.
Oğlum geldik mi? Koyunlar, kuzular burada. <laughs>
Korkma korkma kuzum, korkma.
Ha, bunlar korkmuyor, büyükler korkuyor.
Böyle emmeye.
<laughs>
Bak kene işine dikkat edin. Mengen kene çıkmış. Kırmızı var ateş.
Kimse de
Araç kaç o?
Alaş seni de seviyor.
Değil mi? Nasıl içeceğin çayını?
Ekmek dedim oğlum.
Ben de vereyim. Ne?
Kuzular yakalamış cebimde. Ben arkamda ne yapıyor bunlar diyorum. Neydi hiç hareket geçirmiyor sen insana ya.
O yüzden orada olsaydı.
Orada da geçmez aynen.
Neydi mi bu gelen? Başka kim olabilir ki?
Alaş yatıyordu burada.
Oğlum kızım bir dur lan.
Motorun sesini duydu.
Ağzımıza giriyor.
Dikildi dikildi dikildi, ses yapınca koştu hemen.
Ben bağırdım baba diye.
Bağırınca koştu.
Tamam.
Pamuk.
Alaş oraya otur oğlum hadi sen. Sen ver oğlum.
Yani obez civcivimiz var sanki.
<laughs> Tipe bak, tipe nasıl yiyor.
Oraya otur hadi otur sen oraya. Alaş. Hadi oğlum oraya otur.
Niye yapayım sen?
Ana bu beni yalıyor, arkadan gelmişti.
Senin kara gözlü. Şimdi akıl gelmedi mi? Hep. Ben bunu.
Git em salak.
Hayır otur oğlum. Otur oğlum.
Git em. Git em.
Hayır Alaş. Otur oğlum otur.
Ah garibim benim.
Şeytan galiba ekmeği mahvetmiş dün cebinde.
Götünü sahne şimdi.
Obez bu, obez.
Ben nasıl üstüne bakayım mı?
Hoş.
Otur oğlum otur oğlum.
Bakın. Ben bakacaktık. Geç.
Evet, kuzu susadığı için elimizden su içti. İkinci bardağı.
İç kısım. İç kısım bir.
Doydu herhalde.
Görmüşler ya ama kız.
Hı?
Allah sen çay Ha sen de iç.
Alaş da ağzımıza giriyor. Oğlum ne oldu sana? Ekmeğini yedin, daha ne istiyorsun? Çay mı içeceksin?
Yavrum.
Orada işte yaptı görüyor değil mi?
Hii. Yanlış yanlış.
Ana nasıl çekiyor maşallah. Neydi?
Yetmedi bak. Hadi.
Az kaldı da erişemiyor dibine.
Oo.
Al kızım, al.
Bu aynı kuzu değil mi ya? Bu hangisi?
Yok canım bu pembe içti.
Benim şey nereye gitti? Bu nerede?
Bak kız yok.
Susadın mı sen?
Bak kız.
Çay da içer mi acaba?
Yok bak çay almıyor. Geldi karı kız daha.
Hadi gidiyoruz, hadi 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 hadi. Gel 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 Alaş. Dur oğlum. Sağımda Alaş, solumda kuzu, <laughs> bak bak. Onu korkutuyor ya. Alaş.
Gel. Şşt Alaş yapma. Bu oyun oynuyor. Gebeş. Ejder korktun mu oğlum Alaş'tan? Alaş'ım benim be. Kuzuların sessizliği. Sıcak hakikaten. Şişko da yavaş yavaş geliyor. O anasının yanında bu bizim. Yürüyüşe bak yürüyüşe. Anası gibi yürüyor bu. Bu da gebe. Şişko şişko yürüyor.
Oğlum bugün ne sıcak ya aslında.
Değil mi ana?
Şu an Mayıs değil ya. Temmuz'da
Birkaç gündür buralar bile bu kadar sıcak ya. Hiç böyle olmazdı. İstanbul'u falan düşünemiyorum zaten. Değil mi kız? He gebeş de geldi.
Kim birinci oldu?
Tabii ki de kara kuzu. Kara kulak kuzu. Kara kuzular bunlar. Alaş orada bir şey buldu, eşeliyor.
Mekanı kurduk buraya.
Alaş kim geldi? Tut oğlum.
Çok sıcak, hiç durmaz.
Zor çalıştı.
Bozdum.
Ay benim aşkım buradaymış.
Allah Allah, ne zaman babam da olsa bu motor.
Sen motor alınca bozuyorsun ya.
Benim haberim yok. Sen arkaya basıyor mu?
Kuzey.
Bebeklerime diyorum yatıyorlar bak burada gelmişler. Ha, o zaman orada.
Alaş da bir şey var sanıyor.
Yok oğlum getirmedim. Sosisim yok oğlum. Orada çuval götürdüm.
Heyecana bak. Heyecan yaptı. <laughs> Bakışa bak ya.
Böyle şöyle.
Ha oğlum ben götüremedim ben sana güzel oğlum.
Ha benim koç geldi.
Sığlara baktım geldi.
Gel. Gel koç. Tipsiz. Tipe bak tipe. <laughs> Ağzını vurdu.
Yavrum, yavrum.
Sığlarım var bakan yok. Garibanlar orada gezip duruyor.
Koy nasıldı?
Koç. Alaş.
Daha çok yorulmuşum şu an.
Alaş.
Kim diyor onu?
<laughs> Ana geldi lan bana.
Şimdi kapalı tutulu yerlere koyuyor söyle.
Koçum benim.
Bırakıp giden kızımı.
İlk göz ağrım o.
Kız Bahar geziyor mu? Oh Allah bereket versin. Korkma dur. Gez gez.
Canım gez yavrum gez. Akıllı kızım benim gel.
Evet arkadaşlar. Hafiften bir çok güzel yumuşacık bir yağmur başladı. Manzarayı şöyle göstereyim hafiften. Şurada da belki yakınlaşınca belli olur. Ufacık bir siyah nokta var bak. Ormandan çıktı, kuş mu? Allah Allah, değişik bir hayvan. Bak yukarıya doğru çıkıyor şimdi de. Şu an kamerada gözükmüyordur. Kedi falan da değil, öyle başka bir şey ama anlayamadım. Orada yürüyor. Ormana doğru gidiyor bak şimdi de. Neyse. Bugün de videoyu böyle sonlandırırız. Mükemmel bir manzara var. Şurada güneş hafiften batarken yağmur da çiselemeye başladı. Mükemmel. Kızım gez işte. Delirdi. Şu an manzara mükemmel. Bir yağmur geldi demin şuradan. Çekemedim ama rüzgarla beraber gördük resmen fırtınanın gelişini. Yaz yağmuru gibi hava fena. Ben de ineği çıkarıyorsun zannettim. Evet, öteki kızları çıkarıyoruz. Yürü bakayım. O da benden korkuyor. Ne oldu kızlar? Niye triplere girdiniz? Bunlar yine kavga etti herhalde.